Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kulinatik isimli bir tane kanalı izliyoruz. Böyle açıp başka bir şeyler yiyor. Ama siz bunu evde denemeyin çünkü bu gerçek değil. Alıyor eldiveni, evet. Giydi. Evet, eldiveni oldu. Bir tane. Diğerini de giyiyor arkadaşlar. Giydi. Şimdi ne olacak? Bir tane kağıt aldı. Evet. E ne oldu şimdi? Canavar mı geldi? Kapattı. Yedi. Ne yiyor ki? Adam da bakıyor güle güle. Katladı, buruşturdu. Bir daha yedi. Ya bu bence rahatlatıcı videoya çevrildi ya. Çok rahatlatıyor gibi. Pamuktan aldı bir tane pamuk gibi. Ve sonra ham yaptı. Evet arkadaşlar, biz bunun diğer videosuna geçelim. Hadi. Evet, başka bir tane videosuna geçtik arkadaşlar. Elini bıçak kesmiş. İlk yardım çantası alıyor. Kağıdını. Evet. Yiyecek. Oo. Arkadaşlar çok fena oldu bu. Gerçekten. Aa, Charlie bakıyor. Hemşire de bakıyor. Çok garip oldu ya. Çok rahatlatıcı video. Biraz da iğrenç olmaya başladı arkadaşlar. Yiyor ham yam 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 diye. Yandan ısırdı. Evet. Hemşirenin ağzı açık bakıyor. Charlie doktor gibi. Çok güzel dişleri de var. Arkadaşlar. Çok güzel yani. Bu arada kanalın adı Kulinatik. Dükkanın adı da Charlie. Çok güzel. Burada pompa gibi şeyler var. Biz bence bunun diğer videosuna daha geçelim arkadaşlar hemen. Hadi. Ben diğer videosuna geçiyorum. Evet arkadaşlar, diğer videosuna geçtik. Telefona bakıyor. Orada korona işareti var. Üstte uzaylı geldi. Uzaylı ikiye. Evet. Gitti. Ne bıraktı? Hediye mi? Düşüyor. Son yaptı. Dumanlar çıktı. Kasa gibi bir şey. Ve kilitli arkadaşlar. Şifreli. Şifresi ne? Kulinatik bilmiyor tabi. Charlie hiç bilmiyor. Çok sinirlendi Kulinatik. Evet.
Kulinatik acaba bilebilecek mi arkadaşlar? Açıldı. Bildi. Çok zekiymiş bu arada. Açtı. Bu arada bu karton arkadaşlar, metal değil. Yedi. Korona bulaştı. Koronalar etrafta uçuşuyor. Evet, maske. Maske taktı. Kulinatik. Charlie nerede? Charlie yok. Hadi bu ne? Boş ver, dök yine de. Hadi dezetle falan. Döktü, fıçı fıçı yaptı. Hmm, çok güzel bir tane video oldu. Birazcık da iğrenç. Kutuyu da bari dezenfekte etseydin. Karton tabi. Ve korona çıktı. Arkadaşlar. Yiyor yiyor. Korona kapacaksın. Korona korona. Kaptın zaten. Aa, koronaya bakın. Hamurdan. Onun gibi görünüyor tabi. Hamurdan da olmayabilir. Aa, gözü var. Evet arkadaşlar. Biz bence bunun başka videosuna geçelim. Hadi. Evet arkadaşlar, diğer videosundayız. İçeceği Martı'ya hemen çatlattı ve bunun içinde ne var? Bu arada bir şey koymuş içine. İğrenç. Tavaya aldı. İçinde deniz kızı var. Ne alaka? Gülümsüyor. Hareket ettiriyor bir de. Aa, deniz kabukları ve kum. Böyle olmaz ki ama aga. Deniz kabuklarını süsleyecek. Üstüne biraz yosun. Bu ne? E, mürekkep balığı sık sık sık. Çok güzel. Şimdi yiyecek. Hii. Nasıl yiyoruz artık? Bunu evde denemeyin. Bunlar yalan. Kemik falan filan. Videoyu durdura durdura yapıyorlar. Arkadaşlar. Martı tip tip bakıyor. Başka videosu. Geçtik. Charlie'ye bakın. İnşaatçı olmuş. Çok güzel. Bir de oynar göz takmış. Charlie'ye de bari ver. Kulinatik. Çimento aldı, elini yaladı. Bari başka bir şeye batırsaydın. Kulinatik. Birazcık akıllı ol. Aa, çimento makinesine döküyor. Tamam, ne oldu şimdi? Buruşturdu ve yiyecek. İnşaatçı adam çok garip bakıyor. Charlie yamuk yamuk boynuyla bakıyor. Kovasını aldı. Aslında içinde su yok arkadaşlar.
Çaktı. İnşaatçı abi yedi. Çünkü içinde su yok. Arkadaşlar. Yiyor. Bunu çalıştırdı. İçinde dönüyor şimdi çimento. Yani bunu fırın gibi tahmin edin. Aynı o tarzda. Döküyor. Hii, Kulinatik'te de ne kafa varmış. Biz hemen onun diğer videosuna geçelim arkadaşlar. Çünkü yoksa böyle olmayacak. Böyle çok sıkıcı değil mi? Hadi diğer videosuna geçelim. Evet, diğer videosundayız arkadaşlar. Astronot adam uzayda gibi çıkarttı kaskını. Bayrağını dikecek. Aa, Charlie'ye bakın. Charlie çok garip. Gözü de görünmüyor. Hiçbir şey görünmüyor. Uzaylı adam da şaşırmış arkadaşlar. Ne o? Hadi aç aç. Hii. Uzaylı. Uzaylı arkadaşlar çok garip. Uyuyan uzaylı. Gözleri açıldı. Kocaman da beyni varmış. Koca kafası arkadaşlar. Nasıl ses çıkardığını duydunuz mu? Adam da ağzı açık kaldı. Niye uzaylı, uzaylı yiyorsun? İğrenç bir şeydir arkadaşım. Aa, kolundan slime gibi bir şey çıktı. Tabi bunlar gerçek değil. Bunu da evde yemeyin. Zaten yiyemezsiniz. Çünkü uzaylı diye bir şey yok. Yedi. Hmm, kemikleri çıktı. Kemik olayı çok yedi. Kemiğini de yedi. Ne yapıyorsun? Kemik yenilmez. Şimdi o sindiremez belki. Ne? Pipet niye? Pipet yaptı öyle. Dünyayı mı içeceksin? E, kocaman adamsın o zaman. Dünyadan da büyüksündür. Diğer videosu. Çaktı. İyi, boncuk içiyor. Aslında boncuk içilmez arkadaşlar. O ne? Makarna mı? Hiç makarnaya benzemiyor. Evet arkadaşlar, başka bir şey bu ama almayalım. İğrenç. Boyayla bildiğin düğmeleri karıştırılmış. Ee, Kulinatik sen de ne iğrençmişsin. Charlie yok ama. Ya, iğne yerleştiriyor. He. Şu makarna gibi olan şey e, ipmiş arkadaşlar, dikiş ipi.
Ama çok garip bir tane ses var ha. Aynı yiyormuş gibi ama yemiyor aslında. Hepsini yedi arkadaşlar. Şakacıktan. Ama video durdur durdur. Adama bak, bıyıklı bir diğer videosu acaba nasıl? Zombi var. Şimdi bundan hamburger yapacak. Tahminime göre. Evet, hamburger yapacak. Hamburger yapacak. Bu ne? Ne? Marul. Herhalde marul olacak arkadaşlar. Yok. He, marul. Bundan köfte olmaz. Zaten köfte olmayacak. Sushi mi yapacak? Sushi aslında bu renklerde olmaz arkadaşlar. Ne yapıyor? Arkadaşlar ne? Köfte. Köfte yerleştirecek. Köfte yaptı. Yerleştirdi arkadaşlar. Şimdi sen bu sarıyla peynir yapacaksın belli. Peynir yapacağım. Ve peynir şeklinde kesiyor ha. Bu oyun hamuru arkadaşlar. Bu arada nasıl delik açtı o bir saniyede. Aldı yine. Kırmızı, yeşil domates yaptı. Yeşil aldı. Tabi bunu dilimleyecek. Yoksa koyamaz çünkü sığmıyor. Evet, dilimledi. Koydu arkadaşlar. Köfte hamurun diğer üstünde koydu. Ve yiyecek. Hmm, çok fena oldu arkadaşlar. Bayağı bir saçma sapan zombiye bakın. Çok garip. Charlie ağzı açık bekliyor, yazık. Bak Charlie gördüm. Ağzı sulan Charlie'nin. Ver birazcık. Ne yapıyor ona? Domates mi yapıyor? Ne yaptı? Aa, bakın sinek konmuş. Sinek yaptı. Konmuş sinek yaptı. Oyun hamuruna. Üü, yiyeceksin. Sen yersin her şeyi zaten. Charlie'ye verdi. Charlie'ye bakın, çok mutlu oldu. Hamburgerini yesene hemen. Hadi ye. Eee, iki ısırıkta bitirirsin sen. Çok açsın çünkü.
Bu da içeceği. Su. İçti hamur. Oyun hamuru. Nedense oyun hamuru içilmez arkadaşlar bu arada. Sakın evde denemeyi. Bir de oyun hamurundan hamburger yapılıyor. Ama bu sanat. Benden söylemesi. Domatesi aldı, domates. Domates yedi. Başka ne olacak? Zombi bakıyor tip tip. Bir başka videosuna geçiyoruz şimdi. Kadına bak. Şişman şişman bakıyor. Ne yaptın? Ateşli yaptı arkadaşlar. Duman çıktı. Burada videomuzu bitiriyoruz. Bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız abone olup bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Bu video iki bin like geçerse bunun e, seri hale olacak ve bunun yeni bir tane videosu gelecektir. Hoşçakalın, görüşürüz ve bay bay.